Şu da Ömerlerinkiydi değil mi? Buradan şuraya ne koşardık be. <laughs> Soğukta. Dona dona terliklerle. Masonic Temple yazıyor bak.
Abi çok iyi ya. İnanılmaz.
Ama hani bu, bunun saklı olması gerekiyordu diye hatırlıyorum ben.
Girmek istiyorum.
Ah, Squirtle. Squirtle.
Berker'le ben buna başta Skirter diyordum.
Squirtle değil mi zaten? Nereye gitti o?
Skirter deyince biraz farklı oluyor. <laughs>
Olabilir. Ne?
Nerede bunu diyorum.
Ah. Abi ne yapayım dallara? Ha, dur.
Bugün kalabalık yalnız, fark ettin mi?
Dışarıda bir kalabalık var. Bak şu Smoker Choice dediğim I D'siz kabul etmeyen elektronik sigara satardı kendileri. Ve artık New York'taki bütün bu ee, mentollü ve aromalı bütün vape'lar, vape'ler yasaklanmış. Buraya geldiğimde öğrendim. Çok mutlu oldum.
Yolda bir tık underground bir şeye girmek ister misin? Vape'çi falan tarzı bir yere.
Neci?
Vape'çi.
Ha, direkt.
Aynen, aynen. Sadece <laughs> birkaç Hintli underground kafasında yerler var da.
Sonumuz sert olsun diyorsun. Hintli underground müzik. Bu bir şey mi?
Aynen, kaçak satar ya.
Dükkan mı?
Dükkan bildiğin.
Yoksa
Yok, bildiğin dükkan bu tarz şeyleri kaçak satıyor. Bence
bizi ilgilendiren bir şey var mı hocam? Yok. Geç.
hiç sekmiyor, farkında mısın? Her gün bir tane gidiyor.
Gel gel kardeşim. Nereye gidiyorsun? Ha?
Hiç sekmiyor, farkında mısın diyorum. Her gün bir tane şey geçiyor. Fire truck tarzı.
Kanka illa Covid olması gerekmiyor ki. Belki adam gerçekten bir şey olmuştur ve ambulans işini yapıyordur. Bu da olabilir yani.
Bilmiyorum abi.
Abi Covid bilmiyorum. Burada çok zor. Dışarıda çok fazla insan yok. Yani aslında hiç yok.
otuzuncu bölgedeyiz aslında. O kadar da şey değil. Kötü bir yer değil.
Hayır ama dışarıda zaman geçiren insanlar yok.
Evet.
Tabii canım, gireceğiz. Eski evimizin oraya geldik. Bir bakalım. Özlemiş miyiz? Geçen gün ama biz siz sizin geçen seneki evinizin önünden geçtik değil mi?
Aynen, aynen.
kırk dört Walnut'tan.
Ben orayı bilmiyorum.
Oh.
Bak gönlümün efendisine bak, duruyor yerinde be. <laughs>
Bir tık nostalji geldi ya.
Abi çok iyi ama gerçi. Hayır bak ama alışveriş arabasını çalıp onu da verandaya koymuşlar. Bak arkaya bile koymuşlar. Hani insan gider bari arkaya koyar. Korar.
Kullanacaklar tekrar abi ya, onu bile heyecanlamışlar.
Bak bak. Bunları onlar çalmamıştır değil mi?
Yani
Buydu işte.
odamı gördüm.
Dur bakayım. Şu da Ömerlerinkiydi değil mi? Buradan şuraya ne koşardık be. <laughs> Soğukta. Dona dona terliklerle.
Bunun tam tersi de hakim abi. Downtown'dan buraya koşmaya.
Downtown'dan buraya koşamazdık hiç.
Ben koşuyorum abi.
Nasıl koşuyordun oğlum? Kapımız bir milyondu.
İşte abi bak şöyle düşün. Böyle biraz daha yavaş yavaş gitsen artık bayılacaksın. Ve olabildiğince hızlı bir şekilde eve gitmen gerekiyor.
O doğru. Bir de bir gün biz seninle beraber bir tane partiye gidelim demiştik.
Evet.
Sen, ben, Yağmur, hatırlıyor musun?
Aha.
Ama çok soğuktu.
Ay şey.
Çok soğuktu.
Evet.
Partiye gidip geri dönmüş müydük?
Yapar.
Nereden?
Buradan.
Oo, farklı yollar.
Aşağıdan böyle.
Eski Binkçilerden kim kaldı ya?
Hatırladığım kadarıyla partiye gittik. Ne kadar kaldık? on dakika falan kaldık sonra.
on dakika kalmıştık o partide, evet. Ah, Squirtle. Squirtle.
Berker'le ben buna başta Skirter diyorduk.
Squirtle değil mi zaten? Nereye gitti o?
Skirter deyince biraz farklı oluyor. <laughs>
Olabilir. Aha, yakaladım lan şerefsizi galiba. Yok.
Şurada.
Nerede?
Diğer şeyde ağaca geçti.
Oha! Ne ara geçti oğlum? Ne? <laughs>
<laughs>
Ah. Evet kardeşim, kilisenin ismini bilen... Ah. Kilisenin ismini bilen var mı? Yok. Bunu geçen kimle buraya geldim ben?
Ben Berker Buraya bu arada geldik, arabayla geldik.
Mertcan'la, Mertcan'la konuştuk bunu. Aynen geçen gün ben. Hayır, arabayla geldik zaten de buraya Mertcan'la gelmiştik.
Şimdi biz nereye gidiyoruz bu arada? Bu yolculuğun hiç amacını açıklamadım.
Yolculuğun amacı senin bir halt yemiş olman abi.
M and T Bankası'na varabilmek. Evet, benim bir halt yemiş olmam.
<laughs>
Yediğim halt da ee, kredi kartımın, yani banka hesabımın internet bankacılığı şifresi, böyle geçici şifre vermişlerdi. Onu e, geçici şifresi tarihi dolmadan önce girmedim ve iptal oldu. E, sonra diğer sıkıntı şu. Normalde baktın iptal oldu, ne yaparsın? Hani yeni şifre istersin değil mi? Burada isteyemiyorsun. Çünkü ilk sorduğu şey kart numaran, ikincisi de Social I D'in. Bizde Social I D yok. Geri şifre alamıyorum. O yüzden bankaya kadar geri gelmem gerekiyor. Ki bizim evden.
Banka kalabalık şu an çok.
Banka kalabalık mı? Hayır. Bak. Ah, bu kadar da büyük bir yer değil. Ama tabii park alanı bizim Türkiye'ye göre çok daha büyük. Takamıyorum bir türlü. Neden? Ah. O yüzden şifremi yenileteceğim. Bir de geçen gün küçük bir alışveriş yaptım. O yüzden ev kirasını ödeyebilmek için bu arada bunları biraz dur devam edeceğim. Önce bir bankaya gireyim.
Ya.
Ne demek security questions kullanmadın ya?
Bayağı bildiğin hiç gerek olmadı.
Aa, bu arada bir şey söyleyeyim. Security question'ları mesela bankaya giriyorsun sana, ben onu hiç anlamıyorum. Bir, mesela Garanti Bankası mı yapıyordu?
Hı hı.
Bu ilk mobile banking'e girerken bir tane resim seçmeni istiyor.
Hı.
Sonra o resmi bir daha hiçbir zaman geri seçmiyorsun ama hani hiçbir girişte. Hani anladın mı? Seçiyorsun. Ama ondan sonra evet, security sorusu olarak geri gelmiyor mesela.
Hiç kullanmıyorsun.
Hani ben o hep basketbol topunu genelde seçerim. Sonra bana genelde mesela şey der. Girerim ve sizin gizli resminiz basketbol. E bana sorsaydın. O yüzden seçmedim mi ben onu? Niye bana gösteriyorsun onu abi? Bilmiyorum.
Çok kötü ya. Bunların hepsini kullanmayacağım. Sen de kullanmayacaksın.
Neyi?
Security question'larını da kullanmayacağım. Bu arada High School'un orada.
Ha, bankaya neden gitmemiz gerekti onu anlatacaktım. Çünkü ha, bu bizim evin kirasını ödememiz gerekiyor ve bunun için benim banka hesabına girmem gerekiyor. Ama ben de bu zamana kadar hiç girmemiştim e, internet bankacılığına. Ondan sonra girmeyi deneyince fark ettim ki benim bana hani böyle geçici password'u verdiklerinden sonra ben onu kullanmadığım için iptal oldu. Sonra da benim I D'm olmadığı için U S I D bir daha alamıyorum çünkü onu istiyorlar senden. Gittim. O yüzden aldım. Şimdi deneyeceğiz.
Adamı yazalım ya işte.
Ha.
Hala kilitli bir odayı kullanamıyoruz. Evin bir tane anahtarı var.
Evin bir tane anahtarı var ve ayrıca diyeceksin ki diğer adam bizim eve direkt girmiş. Hani kapı da çalınması gerekiyor olabilir, anladın mı?
Ya Aynen. Hani diğer, diğer adamdan anahtarları aldınız mı diye soralım da önce.
Ha. Hani diğer adamdan anahtarları aldınız mı diye soralım. Ondan sonra diyelim ki aldıysanız ya da almadıysanız umurumda değil ama anahtarları bize verin ki biz de evin ön kapısını kullanabilelim.
Evet.
Mantıklı olarak. Sadece iki kapı var. Ee, öndeki kapıyı kilitleyemiyoruz. O yüzden onu kilitleyip arka kapıdan çıkıyoruz. Bir tek onun anahtarı var. Bir tane pembe böyle bildiğin. Ha zaten buradaki çok da güvenlik sistemleri yüksek olduğu söylenemez yani. Bildiğin normal tahta kapı hepsi yani. İsteyen girer.
Adam son key'imi sana veriyorum demişti bana.
Son key'ine.
Aynen. Yani
Deseydin ne yaptın, kaç kere dağıttın diye sorsaydın.
şey, bence bizden siz çoğaltın kafanıza göre diyebilir.
Soralım diyelim abi çoğaltabilir miyiz? Çoğaltacaksak en azından güzel anahtarlar yapalım. Hani gerçekten
Çoğaltacaksak çoğaltmaya para vermeyelim. Amazon'dan bir tane kilit söyleyelim normal, düzgün.
hani devlet Anadolu Lisesi'ndeki o kapıların anahtarları değil mi onlar?
Ve onu yapalım yani.
Hani evet, pembe böyle kapaklı küçük anahtarcıklar.
Evet evet. Çok anahtarı ya direkt.
Bildiğin direkt okul anahtarı, evet. Yanımızdaki yer ne biliyor musun?
Ne?
Mason Temple'ı.
Şaka yapmıyorsun ciddi.
Hayır bak şuradaki yazıya iyi bak. Masonic Temple yazıyor bak.
Abi çok iyi ya. İnanılmaz.
Ama hani bu, bunun saklı olması gerekiyordu diye hatırlıyorum ben.
Girmek istiyorum.
Hani masonların, fakat hani o orada orasını böyle bir e, dallarla kapatmışlar ya, acaba o olabilir mi? Hani ve bir sonraki rotamızda, abi bir saniye. Bunu çıkarmayı unutmuşum ya. Heh. Bir sonraki rotamız. Buraya ne denir bilmiyorum. Alışveriş merkezlerinin toplandığı bir yer olarak söyleyebilirim burayı. Not sure. Yani şöyle, Sally'e hiç girmedim. Şu önümüzde durana. Dollar Tree bir dolarlık. Her şey içerideki bir dolar. bir milyoncu bizimki. Ee, Big Lots içeride yine bu sefer her şey var. Hani yiyecek de var. Koltuk da var. E, teknolojik eşya da var. Yani bilmiyorum tam. Değişik bir mekan. Her şeyin var olduğu. Sağına da oranın Planet Fitness açıldı. Ama İlhan diyor ki neden Planet Fitness'a gidelim ki, eve bütün ağırlıkları alabilecek yok. Ne kadardı o?
Abi ben iki yüz elli.
Bench yüz elli. Bir şey bindi ya. Neydi o? Ha, koşu makinesi.
Bilmiyorum.
Koşu makinesi.
Yani onu yapmayacağız bir daha.
Evet evet. Yok yok. Koşu makinesinin son tecrübemizden sonra bir de geri vermedikten sonra onu çok...
Sıfır kardiyo hayatı maksimum bisiklet istiyorum ben yani.
Ha. Bir ara bir de büyük alışveriş ya buna ya da Walmart'a geldiğimizde bir daha içine esas göstereceğim.